Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün Akrep Burcu'nun niyetine kahvemi içtim, kapattım. Yükseleni ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Arkadaşlar yarın Instagram hesabım Falımda Ne Var alt tire e, yazıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. E, çekilişimize dahil oluyorsunuz. Yarın saat yirmi, saat yirmide canlı yayın çekiliş yapacağım. Hediyeler şanslı olan arkadaşlarımıza tabii ki gönderilecektir. E, şansı olan kazanacak tabii ki. E, burada özel istek üzerine kişiyi seçme gibi e, bir durum kesinlikle olmayacak. Otomatik yapılan bir e, çekiliş bu sistem, öyle bir sistem yani. Ve arkadaşlar Falımda Ne Var kanalını, YouTube kanalını takip ediyorsunuz. Instagram hesabım Falımda Ne Var alt tireyi kahverengi logo gelecek karşınıza, takip ediyorsunuz ve e, üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Lütfen unutmayın. Yarın canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım sevgili akrepler, bakalım neler çıkacak, neler olacak. Ekim ayı açılımı yapıyorum sizler için, sizin niyetinize. Evet. Şöyle bir gösterelim bakalım görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Evet. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Her defasında da söylüyorum. Ee, burada çift başlı bir ördek var. Gördünüz mü arkadaşlar? Hani e, nasip e, birken iki gelmesi gibi ya da yalnız hayatınıza devam ediyorsunuzdur da hayatınıza birinin gelmesi gibi. Çift başlı bir ördek. Bakın fal bakmayı bilmeye bile gerek yok. Burada çok net bir şekilde e, gözükmüş arkadaşlar. Harika bir şey. Evet. Ve burada arkadaşlar bayrağı, sancağı gördünüz mü? Bir sancağı dikiyorsunuz. Ben bu savaşı kazandım. Ben bu mücadeleyi kazandım gibi gibi e, diyebilirim. Ve burada e, sevgili dostlarım, e, burada şöyle birilerine bir şey ispat etmek vardır ya, bazen isteriz. Hayır ben kendim için yapıyorum diyebilirsiniz ama bazen de insan bir şeyleri birilerine ispat etmek ister sevgili akrepler. Burada e, eşiniz olur, aileden birileri olur, iş yerinde kendinizi göstermek istersiniz, böyle bir durum olur. E, partnerinize böyle bir varlığınızı, başarınızı hissettirmek istersiniz. İşte böyle bir durum var burada. Şöyle bir bayrağı en tepeye, zirveye dikmek, koşarak, koşar adımlarla gidip o zirvedeki yerinizi almak gibi düşünebiliriz. Ben öyle e, düşünüyorum, öyle gözlemliyorum falınızda.
İri yarı iri gövdeli bir e, beyefendi var burada arkadaşlar. Dışarıdan gelecek bir kişi sizi sanki düştüğünüz bir çukurdan böyle tutmuş da kaldırıyor gibi uzun boylu iri yarı e, bir beyefendiden bahsediyor. Sizi böyle bir sıkıntıdan, dertten ya da bir problem var. Problemi çözmeyi yalnız başaramıyorsunuz. Böyle bir destek alabilirsiniz. Beni izleyen erkek akrep de olabilir, bayan akrep de olabilir. E, kolektif bir açılımdır. Cinsiyet yoktur falımızda arkadaşlar. Herkes kendine göre yorumlayabilir, güzellikleri alabilirsiniz. Ve burada bir lalenin çıkması, lale devri gibi sıkıntının çözümü, devamlı bir sıkıntıdan bahsediyorum, farkında mısınız? Bir problem var. Bir şeyleri belki ötelediniz, belki görmezden geldiniz. Bazen yapıyoruz, hepimiz insanız yani sonuçta yapıyoruz. Fakat o konuyla yüzleşebilirsiniz. Neden kaçıyorsunuz? Ee, hangi konunun üzerine gitmeniz gerektiğini siz biliyorsunuz. Ve bir konu hakkında birileriyle yüzleşmek, birilerini bırakın kendinizle yüzleşebilirsiniz. Ben de hatalıydım, şunu yaptım, yapmasaydım iyiydi gibi gibi bir düşünce olabilir. Pişmanlıklarınız olabilir. Pişmanlıklar hepimizin hayatında var, sadece sizde değil. Ee, ve önemli olan bu pişmanlıktan gereken dersi çıkarmak, öyle değil mi? Bir hilal var burada arkadaşlar. Hilal çıkması devlette olacak işi anlatıyor. Baba tarafıyla e, olacak belki bir önemli görüşme, önemli bir olay, babayla ilgili, baba tarafıyla alakalı. Bir de dediğim gibi birilerinin karşısında böyle bir e, grup şeklinde, hatta kalabalık bir gruba e, doğru bir sesleniş yapıyorsunuz. Yani şöyle bir durun der gibi, ben başarabiliyorum, eleştiri de kabul etmiyorum der gibisiniz arkadaşlar. Ve kapınızın önünde, evin kapısının önünde arkadaşlar bir sürü civciv var. Civciv yeni bir işin oluşmasıdır. Yeni bir şeylere adım atmaktır. Yavrulamak, çoğalmak, büyümek, evlat sahibi olmak. Demek ki bekarlar evlenecek, çocuk sahibi olacaksınız. Arkadaşlar durum onu gösteriyor. İsminde Ş ya da e, S diyebilirim. Ancak o şekilde anlatabileceğim. E, S harfi, Sivas'ın S'si, Edirne'nin E'si. Evet. Ve burada Rize'nin R'si, Manisa'nın M'si var isminde arkadaşlar. Ee, bu kişinin dışarıdan beklediği bir haber var. İnşallah göz aydınlı bir haber, hem de çok güzel, çok güzel. Ee, artık kimin niyetine dinliyorsunuz bilemeyeceğim. Kendi niyetinize mi, evdeki bir akrebin niyetine mi dinliyorsunuz? Bir mutluluk yaşanacak. Ve burada e, Bacaklarınızı böyle yere o kadar bir sert, ayaklarınızı öyle bir sert basıyorsunuz ki yere arkadaşlar. Bir şeylere mi sinirlendiniz? Bir hıncınız mı var? Bir öfkeniz mi var birilerine karşı? Ama kendinize zarar veriyorsunuz. Bakın çok sert basıyorsunuz yere ve burada bir rahatsızlık oluşur. Yani o kadar öfke, öfke patlaması gibi diyebiliriz biz buna. Ee, böyle bir sıkılıyorsunuz, daralıyorsunuz ama e, çözümü de sizde. Çözümü de sizde. Yani bu çözüm e, bulunacak. Hatta üç gün, üç hafta içerisinde bir sıkıntının defi gibi düşünebiliriz sevgili dostlarım. Evet. Bir paket içerisinde alacağınız hediye sizi böyle bir öyle mutlu edecek. Böyle sevinçten uçuyorsunuz. Ee, kutu içerisinde böyle bir hediyeden bahsediyor fincanınız. Hediye gelecek inşallah. Hediyeyi severiz. Kim hediyeyi sevmez ki? Değil mi? Ve burada bir bayan var arkadaşlar. Bayan pelerin takmış. Pelerin boyunda sorumluluktur aslında. Ee, birilerine karşı kendinizi korumaktır aslında. Anlamı birkaç tane var. Ee, ve e, öyle bir yönünüzü dönmüşsünüz ki dışarı doğru bakıyorsunuz. Eve doğru değil de dışarı doğru bakıyorsunuz. Pelerinde <coughs> pardon. Pelerin de rüzgardan böyle efil efil, uçuş uçuş havalarda uçuyor boynunuzdaki e, pelerin. Sorumluluklarınız var. Sorumluluklarınızdan bazen bıkkınlık mı, yılgınlık mı diyelim, ne geliyorsa böyle bir bıktım artık, yoruldum der gibi böyle bir bayrakları dikebilirsiniz, tepki gösterebilirsiniz. Böyle bir uçuş uçuş. Halbuki sorumluluk sahibisiniz. Bu kadar yaptınız yaptığınız iyiliği bari sonuca ulaştırın. E, yaptığınız iyiliklere nankörlükle karşılık vermesinler. Öyle değil mi? Ve burada sevgili akrepler, sorumluluk sahibisiniz, yine belirtiyorum. E, yorulmuş da olsanız siz o çukurdan, siz o kör kuyudan ya da o problemin içinden çıkabilecek kadar güçlüsünüz. Ve özellikle bayan arkadaşlar için söyleyeceğim. Sevgili akrepler, yükseleni ve ay burcu akrep olan bayan arkadaşlar için söyleyeceğim. Beklediğiniz bir kişi mi var? Ümit ettiğiniz bir kişi mi var? Belki evladınız, evladınızdan bir şeyler umuyorsunuz. Belki ondan bir beklenti var. İlla maddi anlamda olmaz. Ya da bir bey ya da bir bayan karşınıza size söz vermiştir. Şu işini halledeceğiz, çözeceğiz, iş ayarlayacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız vaatler verdiyse eğer, bu konuyla ilgili de çok güzel gelişmeleriniz olacak diye ümit ediyorum. Ve burada bir cadı süpürgesinin üzerine oturmuş. Hani çizgi filmlerde görüyoruz. Böyle cadılar gördüğümüz falan yok tabii ki. Ee, şöyle bir süpürgesine oturmuş gidiyor. Bir cadı bir kadından bahsediyor.
Mecazi anlamda söylüyorum. Bir kadının hayatınıza müdahalesi mi var? Bir şeyler mi yapmaya çalıştı? Ee, söylediği söylemlerden rahatsız mı oldunuz? Burada sanki kapınızı kapatıyorsunuz. Sen dışarıda kal, hanemi kirletme e, ya da hani saygınız vardır, bir büyüğünüz olabilir. Tabii ki kötü bir şey, kimse kimseye kapıyı kapatmasın. Ama burada e, fikrinizi söylemek zorundasınız. Karşı taraf e, kişilerin birey olduğunu kabul etmeyen sıkıntılı birisi. Yani hep benim dediğim olsun. Narsist bir insan var burada. Siz şimdi bu insana karşı e, kırıcı olmayın da ne olacaksınız? Yani nasıl anlatacağım? Nasıl yapacaksınız? Ben bile cümleyi kuramadım şu anda. Mecburen sesinizi yükseltiyor ya da kırıcı bir cümle kuruyorsunuz burada. Kurmak zorunda bırakıyorlar sizi. Halbuki merhametlisiniz, insanlara iyilikle yaklaşmak istiyorsunuz ama sevgili akrepler, yanlış anlaşılmak denirse böyle bir durum işte. Ve burada e, maratonu koşarsınız koşarsınız da e, finish olur. O ipi göğüslersiniz, dizlerinizin üzerine çökersiniz ya arkadaşlar. Oley, ben bitirdim artık. Ben artık tamamladım, ben oldum, ben piştim, kıvama geldim der gibisiniz. İnşallah burada güzel bir zafer kazanılacak. Siz kimle dost olacağınızı, kimle arkadaş olacağınızı artık öğrendiniz. Kısacık bir yolunuz var, kısa bir yola gideceksiniz. Gittiğiniz yolda kısa boylu da bir insanla kucaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle bir de tabağınıza bakalım. Sonrasında kartlarımızla devam edeceğim. Her zaman olduğu gibi Ekim ayı açılımı yapıyorum. Sevgili akrepler sizin için. Evet. Gözleri gördünüz mü arkadaşlar? Gözü gördünüz mü? Ee, esmer tenli birisi bu. Böyle gözleri daha böyle bir küçük küçük bir gözleri var. Bu insanın nazarı, bu insanın söyledikleri sizin için çok önemli. Bakın bir telefon sonucunda, bir telefonla alakalı bazı haberler gelecek. E, hayatınızla ilgili bir yorum yapabilir, canınızı sıkabilir. Burada, burada selvi gibi uzun boylu birinden bahsediyor. Dışarıdan gelecek bir kişi sizin kafanızdaki problemi çözmeye çalışacak. Bakın bu telefonda gelen e, haberle ilgili yaşanan olay e, sizi üzebilir, tedirgin edebilir. Fakat burada uzun boylu bir beyefendiden bahsediyor. <coughs> Pardon.
Bu beyefendi de bu konuyu aydınlatmaya çalışıyor. Yani gelecek haberin sıkıntısını çözmeye çalışacak. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Ekim ayı öngörülerimi söyleyeceğim arkadaşlar. İnşallah güzellikler çıksın. Hayatınızda güzellikler olsun sevgili dostlarım. Arkadaşlar yarın saat yirmide lütfen Instagram hesabında canlı yayına gelin mutlaka. Evet. Sizden gizlenmiş, saklanmış bazı olaylar, durumlar olabilir. Yüzleşebilirsiniz. Hiç ummadıklarınız, ummadığınız şeyleri karşınıza gelebilir. Ben e, böyle bir şey, nasıl diyeyim, ben bu kadarını da beklemiyordum. Beni neden böyle e, üzdünüz, kırdınız diyebilirsiniz. Canınız acımış olabilir. Ve burada sular hepsini alıp gidecek, temizleyecek arkadaşlar. Merak etmeyin, su enerjisi çok fazla. Verilen sözler yerine getirilmedi diyor. Birilerine karşı savaşınız var ama birileri yok karşınızda, muhatap yok. Kendi kendinize sinirlenip, kendi kendinize çalıp, kendi kendinize mi oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz sevgili akrepler? Ve burada e, güven önemli. İnsanlara olan güveninizi yitirmişsiniz belki. O yüzden ben problemleri tek başıma çözerim, aman siz şurada durun diyebilirsiniz. Ve arkasından yine eril enerji bakın devamlı. Ve burada bir e, beyefendiyle alakalı, özellikle bayanlara söylüyorum, bir beklentidesiniz. Maddi manevi neyse artık. Beyler için de şöyle söyleyebilirim. E, işinizle alakalı sıkıntılarınız olabilir. Tek başınıza bir mücadele veriyor ve o paraya, o işe, o hayal ettiğiniz hayata kavuşacaksınız. Özellikle Ekim ayı sizin için çok çok bereketli geçecek. Ee, belki duyurmak istediğiniz, sesinizi duyurmak istediğiniz mecralara ulaşabileceksiniz. Ya da kişiye ulaşabileceksiniz. Ya da emeğinizin karşılığını göreceksiniz arkadaşlar. Ve burada anne egomonyasından bahsediyor. Anne hayatınızda çok önemli midir? Tabii ki herkesin annesi çok şükür. Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin. Önemlidir ama anne ile mi böyle daha çok iç içeydiniz? Anne diyaloğu mu daha ağır bastı hayatınızda? Anne ile ilgili bazı problemler olabilir. Belki evliliğinizde annenizle alakalı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bilmiyorum bu anneler ne yapıyorsa böyle bir Yani yanlış bir durum ama bir şey söylemek de istemiyorum burada. Yani kayınvalideler, e, yani hepsi mi kötü bilemiyorum. Ve burada hızlı yaşanacak olaylar var. İkilemde kalıyorsunuz. Çok hızlı. Vefatlar, ayrılıklar, para kayıpları yaşamış olabilirsiniz. Ve burada ikilemdesiniz. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Belki bir internet üzerinden yapacağınız işler, sosyal medyayı kullanarak yapacağınız işler, e, ya da yurt dışıyla bağlantılı işler ya da bir kurumsal bir yerdesiniz, yurt dışı bağlantılı bir işler yapıyor olabilirsiniz. Evlenip de gidebilirsiniz yurt dışına. Eğitimle alakalı gidebilirsiniz ama evinizden bir kişinin bir yurt dışına gidişi var. Ben çok kayıplar verdim. Sağlığım gitti, huzurum gitti, param gitti diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın önünüzde e, yıkılan kupalar var. Arkanızda dimdik ayakta duran bakın iki tane kupa var. İki tane şans gelecek hayatınıza. Şimdi bu e, kaybettiklerimize bakarsak biz hep karalar bağlar, önümüzü de göremeyiz. Bakın burada bir su akıyor. Bu bir rahatlamayı gösterir. Arkanızda köprünün yıkılmamış olması, bakın burada köprüler yıkılmamış. Ben hayatımda kimseyi istemiyorum aman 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 diyebilirsiniz. Ama köprüleri de yıkmıyorsunuz. İyi, kaliteli, sizinle anlaşabilecek, aynı yöne bakabileceğiniz birisi çıkabilir karşınıza, büyük konuşmayın. Belki ilk evlilik, belki ikinci bahar, belki üçüncü bahar yaşayabilirsiniz sevgili akrepler. Öyle sinirlisiniz ki bu aralar bazen kendinizi tutamıyorsunuz. Sonra da neden böyle yaptım ben ee, diye de kendi kendinizi yargılıyorsunuz, sorguluyorsunuz. Şimdi e, yengeç, akrep gibi burçlar amca çocuğu gibi diyorum ben, hatta e, şey yapıyoruz arkadaşlarla, amca çocuğu gibi sayılır. E, su grubu e, gibi de düşünüyorum. O şekilde de düşünüyorum. E, burada her girdiği şekle, her girdiği kalıba akrep, yengeç, bunlar çok güzel, balık, boğa uyarlar zaten. Uyarlar. Gittikleri yere göre şekil almayı bilirler. Fakat üzerinize çok geliniyor ki demek ki hani sabrınız taşıyor artık. Sabrınız bitiyor demek ki. Ve burada ateş gibi oluyorsunuz. Sizi tanıyamıyorlar. Tanıyamıyorum ben şu anda. Ve kişiler rakip olmaya çalışıyor size. Bakın bu kadar da zekisiniz. Sizin hemen gardınız düşüyor ve canınız sıkılıyor, detaylara takılıyorsunuz hemen. Başkalarıyla anlaşmazlık yaşıyor olabilirsiniz bu ara.
Ekim ayı anlaşmazlıkların son bulduğu su enerjisi geldi bakın ateşten sonra. Umduğunuz gibi sonuçlanmayan olaylar, geçmişte yapılan hataları da lütfen unutmayın. Hatalarınız da olmuş, söylemek zorundayım. Bir durumda öğreneceğiniz her şeyi de öğrenmişsiniz. Bu bir deneyimdir. Hatalar da bir deneyimdir. Ama burada su enerjisi sizin işlerinizin şöyle bir düzene gireceğini, fakat öyle bir ego var ki ben yapabiliyorum, ben edebiliyorum diyorsunuz. Yapmayın. Bakın yanlış böyle bir e, kapana kısılmış duygusu var bu aralar. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklanmışsınız. Olumsuz ya da korku, panik yapıyorsunuz. Panik yaptığınız durumlar var. Panik yapınca insan haliyle bocalar yani ne olacak ne bitecek diye. Ve burada mantıklı, dürüst, meraklı da bir insansınız. Gecikmeler olmuş zaten hayatınızda, gecikmeler var. Devamlı böyle bir zorlu bir yaşam, inişler, çıkışlar, iflaslar, durumun düzelmesi, sonradan dolandırılma, kandırılma, her şeyleri yaşamış geçmişsiniz. Sadece şunu söyleyeyim, ağzınızdan çıkan cümlelere dikkat etmiyorsunuz. Bakın alnınıza kader olarak yapışıyor arkadaşlar. Sevgili akrepler, kaderinizi kendiniz belirlersiniz. Ve burada beceriklisiniz de. Bakın her yönden beceriklisiniz. Takdir edilirsiniz, edilmezsiniz. Önemli olan siz bilin yeteneğinizi. Ve siz öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenmişsiniz hayata dair. Yarım kalan eğitiminiz olabilir. Yarım kalan kurslar olabilir, projeler olabilir. Bunları tekrar böyle bir başlamak gibi, yarıdan devam etmek gibi durumlar yaşanabilir sevgili dostlarım. Ve burada aşık olmak, evlenmek, mutlu olmak, teklif almak ya da ilişkide, duygularda böyle bir dalgalanma, bir sıkıntı varsa şöyle bir dengede durma isteği, bir düğünde bir kalabalık iş toplantısı olur, biriyle karşılaşmak, kalabalık içerisinde şöyle dikkat çekmek, bayan erkek fark etmez sevgili akrepler. Ve nokta atışı yapayım dedim ve harikasınız. Duaların gücüne inanıyor musunuz bilemeyeceğim ama dualarınızın kabulü gibi e, belki sahneye sonradan çıkacaksınız ama son noktayı siz koyacaksınız. Ee, çok güzel, çok güzel duygularınızın coştuğu bir ay, Ekim ayı açılımı yapıyorum. İnşallah önünüze sunulacak fırsatlar olacak. Bu fırsatları kaçırmayın sevgili dostlarım.
Sevgili akrepler, iki bin yirmi iki Ekim ayı açılımı yaptım sizler için. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz, dinlediğiniz için. Özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için WhatsApp'tan bana mesaj atarak lütfen ulaşın. Randevunuzu oluşturuyoruz. Yarın saat yirmide Instagram hesabım Falimda ne var alt tire arkadaşlar. üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Ee, Instagram ve YouTube kanalımı takip ediyorsunuz ve sonrasında çekilişimize dahil oluyorsunuz. Çekilişi ben gözünüzün önünde yapacağım. İnşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar, söz verdiğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.